Peugeot Expert araçlarında bir radyoda arıza var. Onu servise iletmek istiyorum. Çözüm bulurlarsa sevinirim. Bakın, radyoya kaydettiğim frekansların şurada animasyonları çıkıyor. Şu bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor. Yani şurada küçük küçük ikonlar radyolara ait. Şimdi bakın, arabayı çalıştırdığım zaman çıkmıyor. Bazen yarım saat sonra, bazen bir saat sonra. Kafasına göre ne oluyorsa bilmiyorum artık. Belli bir zaman sonra çıkıyor. Bazen hiç çıkmıyor bir gün boyunca. Bununla alakalı bir yazılımsal sorununuz var. Bunu giderirseniz sevinirim. Sadece Peugeot Expert araçlarında değil, bu 5 markaya satılan araç. Toyota'ya Proace Verso diye satılıyor. Opel'e Zafira Ultimate diye satılıyor. Citroen'e Jumpy diye satılıyor. Bu araçların şu dokunmatik ekranlarında, radyo sisteminde yazılımsal bir sorun var. Lütfen bunu giderin. Şimdi biraz sonra bunun çıktığı zaman da video çekeceğim. Ne demek istediğimi göreceksiniz. Şimdi şu radyodaki ikonlar, yaklaşık bir 600 kilometreye yol geldim. Yani sabah 9'da çıktım. Saat şu an 2. Yani 2.30. Daha yeni geldi. Sürekli radyo açıktı. Demem o ki bu ikonlar araba ilk çalıştırıldığı zaman gelmiyor. Kafasına göre bazen yarım saat sonra, bazen 6 saat, bazen 2 gün sonra. Yani Peugeot yetkilileri, Stellantis firması yetkilileri, işte Opel, Toyota, her hangi firmaysa artık bu sorumluluğu düzeltecek olan kimse, abi şunu düzeltseniz iyi olur. Yani arabada hiçbir şey düzgün çalışmıyor. Ne şerit takibi düzgün çalışıyor, ne tabela okuması, bari radyo düzgün çalışsın.